Herkese merhaba. Zemin mekaniği dersi kompaksiyon konusu soru çözümlerine devam ediyoruz. 8. sorudayız. Sorumuz şöyle. 30 metre genişliğinde ve 1,5 metre kalınlığında bir otoyol için toprak dolgu yapılacaktır. Bu dolgu ariyet ocağından kamyonla taşınan kumlu bir zeminle inşa edilecektir. Ocaktaki kumlu zeminin su içeriği %15 ve boşluk oranı 0.69'dur. Şartname zeminin 1.8 ton bölü metreküp kuru yoğunluğa sıkıştırılmasını gerektiriyor. Buna göre 1 kilometre uzunluğundaki yol için tane özgül yoğunluğu 2.70 olduğu varsayıldığında dolgu inşa etmek için gerekli olan ariyet ocağındaki zeminin kuru yoğunluğu, bir kamyon 10 metreküp kapasiteli olduğuna göre kaç kamyon dolgu gerektiğini, zeminin kamyon yükü başına su kütlesini, yerinde zeminin doygunluk derecesini hesaplamamızı istiyor. Bunun için şöyle verilenleri yazalım. İki ayrı durum var fark ettiyseniz. Bir sıkıştırmadan önceki durumlar için verilenler var. Bir de sıkıştırma sonrası için verilenler var. Birinci durum sıkıştırma öncesi olsun. Yani ocaktaki durum olsun. Ocaktan getirilen zeminin durumu olsun. Bununla ilgili bize ne verilmiş? Su muhtevası değeri verilmiş. %15. 0.15. Boşluk oranı verilmiş. 0.69. İkinci durum içinse yani sıkıştırma sonrası ya da sıkıştırılmış zemin için diyelim. Kuru yoğunluk değeri verilmiş. 1.8 ton bölü metreküp kuru yoğunluğa sıkıştırılmasını istiyor. Rho K2 eşittir 1.8 ton bölü metreküp. Bir de aslında bana zeminin toplam hacmi verilmiş. Yani sıkıştırılmış zeminin toplam hacmi verilmiş. Şu şekilde o da 30 metre genişliğinde, 1,5 metre kalınlığında ve 1 kilometre yani 1000 metre uzunluğunda. Buradan toplam hacim ne olacaktır? 45.000 metreküp olacaktır. Verilenleri bu şekilde yazdık. Başka bir de tane özgül yoğunluğu mesela şurada verilmiş. Onu her iki durum için de kullanabileceğimiz için ben burada yazma ihtiyacı duymuyorum şimdilik. O halde sorunun hemen A bölümüyle çözüme geçelim. Bizde ne istiyor? Ocaktaki zeminin kuru yoğunluğu yani Rho K1 değerini istiyor. Rho K1 değerini yani ben kuru yoğunluk değerini bulurken kompaksiyon konusunda özellikle kompaksiyon temel bağıntısını kullanıyordum. Ancak burada yaş yoğunlukla ilgili herhangi bir veri yok elimde. Ancak boşluk oranı verilmiş. Bu boşluk oranıyla biz bir formül türetmiştik. Doygunluk derecesi formülü. Onu şöyle bir hatırlayalım. Tane özgül yoğunluğu çarpı suyun yoğunluğu bölü 1 artı şöyle yapmıştık. Tane özgül yoğunluğu çarpı su muhtevası bölü doygunluk derecesi. Biz bu formülü şu formülden türetmiştik. Konu özet kısmında bunu yapmıştık. Tane özgül yoğunluğu çarpı su muhtevası bölü 1 artı boşluk oranı. Şurası boşluk oranına eşitti aslında. Bu formülden bu formülü türetmiştik. Burada verilenleri yazarsak eğer kuru yoğunluk değerini bulabileceğiz.
Tane özgül yoğunluğu 2.70. Suyun yoğunluğunu 1 ton bölü metreküp olarak alıyorum. 1 artı boşluk oranım ise burada birinci durumdaki boşluk oranını kullanacağım. Çünkü bana ocaktaki zeminin kuru yoğunluğunu soruyor. O da 0.69. Buradan kuru yoğunluk değerim 1.598 ton bölü metreküp olacaktır. Sorunun birinci bölümünü yani A bölümünü tamamlamış olduk. Hemen B bölümüne geçelim. Bir kamyon 10 metreküp kapasiteli olduğuna göre kaç kamyon dolgu gerekiyor? Burada aslında ocaktan getirmem gereken zeminin toplam hacmini bilmemi istiyor. Ben sıkıştırılmış zeminin toplam hacmini biliyorum. 45.000 metreküp. Sıkıştırılmamış yani ocaktaki zeminin toplam hacmini bulmak istiyorsam bu iki durum için de kullanabileceğim ortak bir parametreye ihtiyacım var. Bu parametrenin değişmemesi gerekiyor aslında. Bu da bana hemen danenin kütlesini veya danenin hacmini hatırlatıyor. Burada danenin kütlesini kullanacağız. Şöyle ikinci durum için kuru yoğunluk değerini yazarsam Rho K2 eşittir. İkinci durumdaki toplam kütlem bölü ikinci durumdaki toplam hacmim. Yani sıkıştırma sonrası hacmim. Burada toplam kütle kuru yoğunluk değerinde aslında sadece danenin kütlesine eşitti. Toplam hacmim ve toplam 2. Şurada kuru yoğunluk değerimi yerine yazarsam eğer 1.8 ton bölü metreküp eşittir. Danenin kütlesini bilmiyorum. Onu arıyorum zaten. Toplam hacmim ise sıkıştırılmış zeminin 45.000 metreküp. Buradan danenin kütlesi MS eşittir 81.000 ton olacaktır. Danenin kütlesi her iki durum için de değişmeyeceği için birinci durum için kuru yoğunluk değerini yazarsam eğer Rho K1 eşittir M toplam 1 bölü V toplam 1. Bu da aslında danenin kütlesi bölü ocaktan getirmem gereken zeminin toplam hacmi. Buradan kuru yoğunluk değerini biliyorum ben ocaktaki zemin için 1.598 eşittir danenin kütlesini biliyorum 81.000 ton bölü ocaktan getirmem gereken zeminin toplam hacmi yani V toplam 1. Buradan V toplam 1 eşittir 81.000 bölü 1.598. İşlemi yaptığımda 50.688.4 metreküplük bir zemin getirmem gerekiyor. Bunu 10 metreküp kapasiteli kamyonlarla taşıyacağım. Dolayısıyla bunu 10'a böldüğümde getirmem gereken dolgu miktarını, kaç kamyon dolgu getirmem gerektiğini bulacağım. Hadi şöyle yapayım ben.
Kamyon sayısı diyeyim eşittir 50.688.4 bölü 10 dediğimde gerekli kamyon sayısı eşittir 5000 yaklaşık olarak 69, 5069 kamyon dolgu gerekiyor. Evet. Sorunun B bölümünü de bu şekilde tamamladık. Şimdi sorunun C bölümüne geçelim. C bölümünde zeminin kamyon yükü başına su kütlesini soruyor. Su kütlesi soruluyorsa eğer su muhtevası kullanmam gerektiğini zeminin fiziksel özellikleri konusunda işlemiştik. Burada su muhtevası ile ilgili formülümüzü şöyle hatırlayacak olursak suyun kütlesi bölü danenin kütlesiydi. Burada kullanabileceğim su muhtevası değeri birinci durum için. Çünkü kamyona yüklenen zemin ocaktan getirilen zemin, yani birinci durumda elde etmiş olduğum zemindir. Dolayısıyla burada şöyle düzenleyecek olursam suyun kütlesi su muhtevası çarpı danenin kütlesi olacaktır. Burada ben danenin kütlesini bulabilirsem su muhtevası bana zaten verilmiş %15. Ben suyun kütlesini bulmuş olacağım ama danenin kütlesini bir kamyonda, yani 10 metreküp hacimdeki danenin kütlesini bulacağım. Bunun içinse ocaktaki kuru yoğunluk değerini yazayım. Bulmuştum Rho K1 değerini. Rho K1 eşittir danenin kütlesi bölü toplam hacimdi. Buradaki toplam hacim bir kamyonun toplam hacmi. İse hemen şuraya 1.598, yani birinci durumdaki kuru yoğunluk değerim eşittir bir kamyondaki danenin kütlesi bölü bir kamyonun toplam hacmi 10 metreküptü. 10 metreküp kapasiteydi. Buradan danenin kütlesi 15.98 ton olacaktır. Danenin kütlesini bu şekilde elde ettikten sonra suyun kütlesini hemen yazabiliriz. Suyun kütlesi su muhtevası, birinci durumdaki su muhtevası yani %15, 0.15 çarpı 15.98 ise bu da M-water değerim, yani suyun kütlesi 2.397 ton olacaktır. Sorunun C bölümünü de bu şekilde bulduk. Şimdi D bölümüne geçelim. Yerinde zeminin doygunluk derecesini hesaplayınız diyor. Şimdi neleri biliyorum? Doygunluk derecesini hesaplayabilmem için neleri biliyorum? Şöyle bir bakayım. Boşluk oranını biliyorum. Su muhtevasını biliyorum. Ve tane özgül yoğunluğu biliyorum.
Bu formül zeminlerin fiziksel özellikleri konusunda çokça kullandım. Hatta kompaksiyon konusu için de çok da kullandığım bir formül. Hatta şu formülü türetmek için de kullanmıştım. Mesela buradan E'yi çekerseniz su muhtevası çarpı tane özgül yoğunluğu bölü doygunluk derecesi olacaktır. Şu formülü de şuradan türetmiştik. Burada bizden doygunluk derecesini istiyor. O halde şöyle formülü düzenleyecek olursak S çarpı boşluk oranım 0.69. Burada neden birinci durumdaki boşluk oranını kullanıyorum? Çünkü bana diyor ki yerinde zeminin doygunluk derecesi. Yani sıkıştırılmış zeminle ilgili bir şey sormuyor. Su muhtevası da birinci durumdaki su muhtevası olacak. %15. Ve tane özgül yoğunluğu her koşulda aynıdır. 2.70'tir. Buradan doygunluk derecesini çekersem 0.15 çarpı 2.70 bölü 0.69 diyorum. Ve buradan doygunluk derecesi %59 çıkacaktır. Sorumuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.